Hafta tam 9 milyar milyon zümrüt toplamaya çalışacağız. Nasıl bir şey bizi bekliyor hiç bilmiyorum. Birlikte göreceğiz ve şu an gördüğünüz gibi sıfır zümrütüm var. Ve evet, zümrütü nereden bulacağıma dair hiçbir fikrim yok. Ve elimde gördüğünüz gibi mağaza portalımız var. Bu ne demek çok iyi biliyorsunuz artık. Mekanımıza geldik. Oha, bir dakika, ne? 3 tane oda var. Oha! 3 oda zümrüt eşyası var arkadaşlar. Bu diğer videolardan daha farklı. Şuna bakın. 3 tane oda var yani. En düşük bakayım, buradan başlıyoruz. Evet, bir zümrütle şöyle toplayacağız arkadaşlar, neler neler var. Abi zümrüt golem var, zümrüt TNT var. Abi bunlar ne? Arkadaşlar fena şeyler bizi bekliyor vallahi. Hemen zümrüt bulmaya başlayalım. Şimdi biraz hastayım arkadaşlar bu arada, sesimden gördüğünüz gibi. O yüzden kusura bakmayın. Ama şimdi zümrütü nasıl elde edebiliriz? Lan ev uçuyor. Bu ne? Eve buradan gireceğim. <laughs> Tamam, zümrüt elde etmemizin 3 yolu var arkadaşlar. Birincisi kazarak bulmak. İkincisi bir köylüyle takas etmek. Üçüncüsü bir köylünün evinden bulma ihtimalimiz arkadaşlar. Bu en düşük ihtimal. Ama yine de şansımı denemek istiyorum. Burada da chest yok. Evet, hiçbir evde sandık yok arkadaşlar. Hasta olmamın şansı budur yani. Bu ne? Zümrüt golem var burada. Abi merhaba. Ben sana hiç karışmayacağım. Hiç karışmıyorum hatta. Görüşürüz. Abi bulduk. 32 çubuğa bize bir zümrüt veriyor ve 32 çubuk sana getirebilirim. Ve çocuğun da varmış. Bu senin bayağı işine yarayacak. O yüzden kazalım. Birazcık yemek. Ve tüm odunları hemen çubuğa çeviriyorum ve bir stack oldu neredeyse. Abi neredesin? Abi al şunu. Ver bana bir tane zümrüt. Hoppa. Ve şu an iki zümrütümüz oldu arkadaşlar. Dur bir dakika, yemek yiyorum da. Biraz bekler misin? Şimdi iki zümrüt alabildiğim <laughs> tek şey arkadaşlar buradaki zümrüt balta. Ne bu? Efsanevi zümrüt kazma. Kazdığın her şey zümrüte dönüşür diyor. Ve sırada daha farklı şeyler bizi bekliyor. Şimdi şunu bir deneyelim bakalım. Mesela ben şu toprağı kazacağım. Oha, bu ne? <laughs> Ohoho. Direkt tek atıyorum ve zümrüte dönüyor. Bir dakika. Her şeyi bu kadar hızlı kazabilmem normal mi? Arkadaşlar bu hile, bu ne? <laughs> Şuna bak. İlk zümrütü aldığım adamın evini yıktım arkadaşlar. Sana söz veriyorum, videonun sonunda sana zümrütten ev yapacağım. Tamam mı Cafer? Bunu unutma. O yüzden evini tamamen yıkıyorum şu an maalesef. Özür dilerim. Bunu yapmak zorundaydım. Biraz zümrüt lazım. Ve abinin evini tamamen yıktık. Abi hayırlı olsun. Şunu da alayım. Tamamdır. Şimdi hemen burayı bitirelim arkadaşlar. Şöyle bir elma alalım. Kılıç alalım. Golemi alalım. Buna yetmiyor. Bu ne böyle? Bu ne be? Bunu çok merak ettim. Bu ne? Neyse dur deneyeceğiz. Şimdi her şey yemyeşil olmaya başladı arkadaşlar. Kafam gibi. Burada zümrüt golem ve soru işareti diyor. Bu bana bir dakika şüpheli yaklaşım. Ben şöyle koysam. Merhaba. Oha, ne oluyor? Abi, abi. Gelme gelme gelme. O, kovalıyor. Bir dakika, zümrüt kılıcım var benim. Canavarlara zarar vermek için zümrüt kazandırır. Gel buraya. Hayır. Hiçbir şey yapamazsın. Oo! Tamam, zümrüt elması yiyebilirim. Zümrüt elması yiyebilirim. Lütfen bana zümrüt ver. Oo! Güçlendirmelere bak. Gel buraya. İstediğini yapabilirsin şu an bana. Aa! Hayır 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 hayır. Sakin sakin sakin. Bir dakika, ben niye blok taktiği yapmıyorum ki buna? Hiçbir şey yapamazsın ki bana. Ha ha ha. Vurdukça zümrüt kazanıyorum arkadaşlar şu an. Çünkü zümrüt kılıcım var. Sonsuz zümrüt gibi bir şey şu an, evet.
Ve boom, 355 zümrüt yaptık arkadaşlar bu sırada bunu yaparken. Ama bize 500 lazım. O yüzden devam edelim. O zaman her zaman olduğu gibi şu şeyi söylüyorum. Bu köyü tamamen zümrüt yapacağız. Videonun sonunda böyle gözükecek. Çalışmalar başlasın. Maalesef arkadaşlar yine bir belediye başkanı oluyoruz. Yine bunu yapmak zorundayım. Bunu üstlenmek zorundayım. Bu köyü tamamen zümrüte çevireceğim. Söz veriyorum size. Ama önce tabii ki de bunları almam lazım. Özür dilerim. Yani birazcık hani ne yapalım? Bir yerden kazanmamız lazım arkadaşlar. Şimdi 300'e şöyle duvar gibi bir şey var. Bunu alacağım. Aa, bu 500'müş, tamam, bunu alamıyoruz. Dev bir duvar inşa eder diyor. Nasıl yani? Bayağı bildiğin duvar mı inşa edecek? Mesela arkadaşlar. Arkadaşlar! Düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Bu köyün etrafını tamamen zümrüt duvarlarla çevireceğim arkadaşlar. Çünkü neden olmasın? Burası bizim köyümüz arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle. Bak yürürken duvar inşa ediyorum. Tüm köyün etrafını çevireceğim. Çünkü burası Zümrüt Krallığı arkadaşlar ve burası bizim olduğunun belli olması lazım. Şimdi şuraya bir kapı bırakacağım. Bak şurası kapı olacak. Şöyle bak bir dakika. Aa, tamam, burada bir bırakalım. Abi çok iyi duracak. Şöyle zümrüt duvarcınız geldi ve şöyle de birleştirirsek şunları, tamamdır. Zümrüt köyümüzün sınırlarını çizdik arkadaşlar. Burası artık bizim köyümüz. Gördüğünüz gibi bence mükemmel bir başlangıç oldu. Buradaki şu an içeride kalan herkes hayatını yaşayacak. Abi zengin olacaksın, haberin olsun. Zümrüt Golem sen de zengin olacaksın. Hepimiz zengin olacağız buradaki. Şimdi birazcık düzeltme yapalım ve o sırada zümrüt kazanalım arkadaşlar. Şöyle. Zümrütlerin hepsini toplayalım. Bize lazım çünkü. Hem de birazcık etrafı düzenlemiş oluruz. Bir belediye başkanı olarak benim görevim bu arkadaşlar, biliyorsunuz. Hasta olsam bile sizin için buradayım arkadaşlar. Şöyle köşeleri güzelce cilalayalım. Bayram tıraşı olsunlar şöyle güzelce. Ve şimdi 500 zümrüt yaptık. Sırada zümrüt fidan değil mi bu? Abi ağaçta zümrüt yetiştireceğiz, işte bu. Neden sevindim biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu köye zümrütten bir ağaç lazımdı. Umarım zümrüt şeklinde gelir. Lütfen lütfen, hadi hadi. Ve boom. <laughs> Ohoho. Yes. Oh. Ha, durmuyor ama bize bayağı bir zümrüt kazandırıyor. Bu ne? Oha! 500 verdik, 1000 aldık arkadaşlar. Çok karlı bu, çok karlı. Abi süper haber, süper haber. Arkadaşlar haberiniz olsun. Zenginiz şu an, zenginiz. Ve sırada korkarak deneyeceğim bir şey var. 1000 zümrüte zümrüt TNT diye bir şey var. Ve sırada şöyle bir şey var. Bu ne bilmiyorum arkadaşlar. Bir portal olabilir, başka bir şey olabilir. 2500 toplayıp geleceğim. Şimdi bu TNT'yi ben köyün sınırlarında denemeyeceğim arkadaşlar. Bir kere denemiştik, çok kötü şeyler olmuştu. O yüzden şöyle hemen köyün çıkışından çıkıyoruz. Şöyle hafif uzakta, bizim köyümüzü ilgilendirmeyecek bir yerde bunu deniyoruz. Çünkü çok tehlikeli olabilir. Otomik bir patlama yapabilir ve herkesi yok edebilir yani. Hemen buraya koyuyorum. Umarım çok kötü bir şey. Oo! Oo! Bu ne? Arkadaşlar şunların büyüklüğüne bakın. <laughs> Topla topla topla. Ve zümrüt bloğu da elde etmeye başladık. Bu ne demek biliyor musunuz? Yeni köylülerimize yeni evler yapabileceğiz demek arkadaşlar. Abi çok, çok güzel yapıyor. Biraz şöyle etrafa sallasam şöyle zümrüt daha yapabiliriz. Salla. Ohohoho.
Şuna bakın. Abi her yer zümrüt oldu ve devasa zümrütler oldu. Ama bunları bir de toplamamız lazım arkadaşlar. Toplamazsak olmaz. Şöyle hemen topla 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 topla. 500, 700. Abi çok iyi. Büyük zümrütler 100 veriyor direkt arkadaşlar. Bunları toplayabiliyoruz. Şimdi anladım. Şuna bakın bak, aldığım gibi direkt 1000 veriyor bana arkadaşlar. Çok iyi. Bak şurada bir tane sıkışmış kalmış. Ben seni hiç bırakır mıyım? Gel bakalım. Ve şimdi sırada bunu alıyoruz. Bu neymiş? Zümrüt kale portalı mı? Abi çok iyi. Tamam arkadaşlar, bu aradaki her şeyi aldık ve bitirdik arkadaşlar. Bu odayı kapatıyoruz. Bu odayı tamamladık arkadaşlar. Şimdi sırada diğer odamız var. Diğer oda kaçtan başlıyor? 5000'den başlıyor. Abo, ve değişik bir şey var orada. Şimdi köyde söz verdiğimiz gibi arkadaşlar bu blokları zümrüte çevireceğiz dedik arkadaşlar. Zümrütten ev yapacağız dedik. Özellikle Caner abiye bunu yapacaktık. Şöyle hemen başlıyorum arkadaşlar ben yavaş yavaş. Bu ev tamamen zümrüt olacak abi. En azından köşeleri zümrüt olsun. Yavaş yavaş toparlarız bunu. Daha güzel bir hale alır. Abi hayırlı olsun. Oo, nasıl sevindi bak. Yeşil yeşil şeyler çıktı. İyisin ha, hadi hadi geç geç. Şimdi arkadaşlar Zümrüt Kale portalı, Zümrüt Kalesi'ne açılan bir portal açar diyor. Zümrüt Kalesi ne bilmiyorum. Yani biraz korkmadım değil. Acaba Zümrüt zırh aldıktan sonra mı gitsek kaleye ya? Çok kararsız kaldım. Ya ölürsek orada? Neyse gidelim ya. Ne olabilir ki en kötü arkadaşlar? Şöyle ben açıyorum. Oha abi merhaba. Burası neresi? Ben köyün kralıydım. Sen kimsin? Oha, burada bir kral var. Ne diyor? Bana 1000 zümrüt verirsen topladığın her şeyi ikiye katlarım diyor. Oo arkadaşlar. Abi bunu kabul etmemiz lazım ya. Krala güvenmeli miyim bilmiyorum ama sanırım kabul edeceğim ya. 1000 zümrüt topladığın her şeyden iki katını veriyorum. Abi al. Tamam. Onaylıyorum. Al 1000 zümrütümü. Al. Aha yes. Tamam, şimdi her bir zümrüt toplamama bana bir dakika veriyor mu? Şuradan bir kral görmeden şöyle 2-3 tane alsak. Oo evet arkadaşlar, şuna bakın, iki katı veriyor. Kral görmeden şunları al, şunları al, şunları al. O ya <laughs> kral bizi adadan attı ya. Neyse arkadaşlar, biz şu an güncelleme aldık. Yani her topladığımız zümrüt iki katı zümrüt demek şu an ve bu çok iyi bir haber. Şimdi arkadaşlar ben birazcık köylülerimi mutlu etmek istiyorum. Yalan yok. Şöyle birazcık daha evleri zümrüte dönüştüreceğim. Çünkü sonsuz zümrütüm var. Neden olmasın arkadaşlar? Neden yapmayayım bunu? Şöyle köylülerim mutlu mesut zümrüt evlerine kavuşsun. İleride tamamını zümrüt yaparız ama şu an sadece şöyle taş kısımları zümrüt yapacağım. O kadar gelirimiz o kadar yeter arkadaşlar. Yavaş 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 yavaş. Bir anda olmaz ki. Şöyle şuraları da al. Tamam bak bak, bu bir zenginlik göstergesi bence, daha ne olsun. Oo, bunların hepsini nasıl zümrüt yapacağız ya. Ve tada arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle yapabildiğim kadar zümrüt yaptım arkadaşlar. Şu an tüm evler videonun sonunda tamamen zümrüt olmuş olacak. Sana söz veriyorum. Tamam mı? Şöyle hemen çeşmemizi de zümrüt yapalım arkadaşlar. Biliyorsunuz çeşme önemli. Çeşme önemli valla. Kuyu pardon, çeşme nereden çıktı ya? Şöyle şunları da hemen baba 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 baba. Tada! Çok güzel oldu arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Yavaş yavaş istediğimiz kıvama getireceğiz tüm köyü, merak etmeyin. Abi TNT atınca yerler böyle oluyor ya, acaba bizim köye TNT atsak mı ya? Böyle yerler en azından zümrüt olsa çok güzel gözükür. Ama bilmiyorum, yapsak mı öyle bir şey, çok kararsız kaldım ya. Şöyle mesela şu köşeye şöyle birazcık atsam ne olur? Bakalım. <gasps> Abo, Abo. Tamam, evin olmadığı yerlere bence atabilirim. Şöyle evlerin olmadığı yerlere bırakacağım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Ama köylülerin olmadığı tabi, dikkatli dikkatli restorasyon gibi düşünebilirsiniz. Evleri patlatmadan yerleri zümrüt yapacağım arkadaşlar. Çünkü burası bir zümrüt köyü. Zümrüt olmak zorunda her şey. Özür dilerim. Bunu yapmak zorundayım. Birazcık yere çökeceğiz ama olsun. Böyle eve zarar vermeden böyle köşeye atsam çok zarar görür mü? Neyse, tamir ederiz, sıkıntı yok. <laughs> Evet, birazcık fazla fazla zarar gördü. Hemen buraları zümrüte çeviriyoruz arkadaşlar. Üzgünüm, bir değişim gerekiyordu. Bunu yapmak zorundayım. Hem de yerdeki zümrütleri toplayacağız bu arada. Şöyle şuralara, şuralara. Oha, çok yukarı attım. Havada patladı. <laughs> Tamam, şimdi bunları toplama zamanı arkadaşlar. Keyifli kısım bu. Zümrütlerin hepsini topluyorum. Bakalım kaç zümrütüm olacak. Çok merak ediyorum. Abi topla topla bitmiyor. Bu ne? 9000. Ver bakayım 10.000. Topla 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 topla. Vallahi hiçbirini bırakamam, kusura bakmayın, hepsini alıyorum. Ve yeni odumuza başlıyoruz o zaman arkadaşlar. Şimdi burada ne var? 5000'e burada elinde kazma tutan bir zombi var. Alacağım bunu. Aa, alan azıcık daha olsa var ya, şu zırhı da alacaktım. Neyse, o zaman şu ikisini alıp, ya da yok ya, ben bu zırhı da istiyorum arkadaşlar. Ne yapacağımızı buldum. Hemen arkadaşlar, bazen pratik zekanızı kullanmanız lazım. Bu zümrütü ben alıp bozdurursam arkadaşlar şöyle. Bana zümrüt olarak görür gibi zümrüte dönüştürüyorum. Şöyle hepsini dönüştürürsem 10.000 olur ve hemen şöyle zümrüt setleri de alırım. 120 zümrütüm kaldı. Ama olsun, tekrar kazanabiliriz, merak etmeyin. Her zaman bir çıkış yolu vardır. Şimdi bakalım, zümrüt madenci minyonu. Her şeyden zümrüt çıkaran bir madenci minyonu mu? Nasıl yani? Ben mesela bunu yerleştirdiğim zaman... Aa, çok acıkmışım. Mesela ben bu zombi arkadaşı buraya yerleştirdim diyelim. Oha! Oha! Bana otomatik zümrüt kazandırıyor ve bayağı bir kazıyor. Koş bakalım, koş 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 koş. Aferin oğlum, aferin, yürü yürü. Aa, bitti. Abi çok iyiymiş, ben şöyle koyarım. Bu böyle alıp alıp getirsin bana arkadaşlar. Böyle bir tane tünel de kazarız. Belki buraya zümrütten bir metro istasyonu yaparız, ne dersiniz? Sen bir daha kaza dur. Bu neymiş? Zümrüt bulaşıcı çizmeler mi? Bir dakika, ne işe yarıyor bu? Oo! Abi! Zümrüte dönüştürüyor her şeyi ve bana para kazandırıyor. Abi ya. TNT'leri keşke köye atmasaydık arkadaşlar. Direkt zümrüte çeviriyormuş zaten her şeyi. Bakın bakın. Şöyle üstten yürüsem, şöyle evin içine girsem falan. Abi tamam. Şimdi amacım arkadaşlar köyün tüm zeminini kırmadan patlatmadan zümrüte çevirmek. Çünkü biz zümrüt köyünde yaşıyoruz ve neden olmasın, değil mi? Ben o zaman başlıyorum abi mesai. Koştur koştur dur. Böyle yardırıyorum, hadi bakalım. Bu bayağı bir zamanımı alacak ama yapacağım arkadaşlar. Aa, aklıma bir şey geldi. Bak, zekice bir şey daha geldi aklıma. Şimdi kapattığım yere gireceğim. Özür dilerim. Oo! Burası aşağı gidiyormuş. Aman dikkat. Şimdi şuradan birazcık elma alacağım arkadaşlar. Neden alacağımı şimdi anlayacaksınız. Ve elmayı yiyeceğim. Elma bana hız kazandıracak ve ben de bu şekilde daha hızlı şekilde zümrütten yer yapacağım. Abi çok zekice ya. Bu ben niye bu kadar zekiyim ya? Ne yapacağız bu zekaya? Bip, açılın açılın. Dünyanın en zengin köyü geliyor arkadaşlar. Onun adı Zümrüt Köyü. Acaba suları da zümrüt yapsak mı? Yok ya, suları yapmayalım. Sular kalsın arkadaşlar. Şunları da hemen, şu çiftlikleri de yok ediyorum. Of, çok fazla zamanımı alacak. Daha yarısını bile yapamadım ya. Ama yapacağım arkadaşlar. Yapacağım, söz. Arkadaşlar 26.000 zümrütüm oldu şu an. Hemen ben... Aa bir dakika, evleri de dönüştürebilirim böyle, bir dakika.
Tamam. Ve sırada bir portal daha var. Bu bizi nereye götürecek? Tamam, bunu öğreneceğiz. Gizli Zümrüt Bankası'na açılan gizli bir giriş diyorum. Nasıl yani? Zümrüt Bankası mı varmış? Tamam. Hadi gidelim ve görelim o zaman. Boom. Merhaba. Neredeyim ben? Kimse var mı? Hiç kimse yok ve nerede olduğuma dair bir fikrim de yok arkadaşlar. Burası ne böyle, banka mı? Merhaba. Oo, bir parkur. Tamam, parkurları severiz. Hop. Sevmiyormuşum. Tamam, şaka yapıyorum. Şaka bir yana ben şu parkuru hemen hızlı hızlı hop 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 böyle hop. Ah, hayır ya. Hop hop böyle hop, tamam, parkuru geçtim. Oo. Şimdi ben buna basar mıyım basmaz mıyım arkadaşlar? Bunun tuzak olma olsa %1000 falan ama basacağım. Aa, tuzak değil. Aa! Oha! Oha! Ay, tuzak değilmiş. Gerçekten Zümrüt Bankası'na geldik ve bize zümrüt kazandırıyor. Bir dakika, şu üstüme atmam lazım. Topla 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 topla. Abi bu ne? Değil mi? Daha fazla daha fazla daha fazla lütfen. Abi hayır ya. Bitmiş. Tamam, şimdi hemen şuradan şöyle geri dönerim. Parkur yaparak geri dönüyorum bu arada. Fark ettiyseniz. Ama daha da yapamayız. Umarım bu bankadan kurtulabilirim bu arada. Çıkabiliyorum değil mi? Bir de burada masa koymuşlar buraya. Köyüm. Geri döndüm köyüme. Yes be. Arkadaşlar ufak bir ziyaret yaptım köylülerim, merak etmeyin ama geri geldim, sizin için buradayım. Şimdi sırada ne var? Sırada bizi bekleyen ne var? Şöyle bakalım, bunu aldık. 50 bin mi? Abi 50 bine şöyle bir şey var. Bu ne bilmiyorum. Sandık mı? Chester mı? Ama 50 bin toplamam lazım. Hemen geliyorum. Şöyle birazcık daha koştuktan sonra arkadaşlar geldim. Artık şunu alabiliriz. Şöyle. Neymiş bu? Eldiven mi? Canavarları zümrüt izi bırakarak aya mı fırlatır? <laughs> Oho! Elime bakın. Oha! Senin üzerinde deneyeceğim. Özür dilerim. Boom! Oo! <laughs> Oha! Zümrüt çıkararak fırlıyor. Boom! <laughs> Ya ölmesini beklemiyordum. Tavuk havada uçabilir, bir dakika. <laughs> Şuna bak. Seni de fırlatacağım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Boom. Abi tek yedim. Bazıları niye tek yiyor anlamıyorum arkadaşlar. Bilerek olmuyor gerçekten. Haha, gece olur olmaz hemen baskına geldiniz değil mi? Size kötü bir haberim var. Benim artık uzay gemim var. Evet. Sizi çünkü uzaya uçurabilirim. Hayır, bana atma. Boom. Gel buraya, gel buraya, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Siz benim Zümrüt köyüme nasıl baskın yaparsınız? Benim halkıma nasıl zarar verirsiniz? Sizi şöyle uzaya uçurayım. <laughs> Uçun uçun bakalım. Bak bakalım orada ne var. <laughs> Zümrüt Golem. Bu köyün savunmasını sen yapman lazım, tamam mı? Sana güveniyorum. Şöyle kalan yerleri de zümrüte çeviriyorum arkadaşlar. Ve sırada şöyle matkap gibi bir şey var arkadaşlar. Bunu alıyorum. Sürülebilir zümrüt matkap mı? Oha! Şimdi bu odayı da tamamladık. Bir dakika arkadaşlar. Onu denemeden önce şu odayı da kapatıyorum. Bu odayla daha işimiz yok. Ve sırada son odamız kaldı. Ve burada da 4 eşya var. Bunlar da ooo, çok pahalıymış bunlar. Bir zümrüt mü? Bu ne be? Neyse dur bakacağız. Oo, bu ne? 1 milyar milyon milyon ne diyor bu? Köyün neredeyse tamamını arkadaşlar zümrüt yaptık. Gördüğünüz gibi zeminler zümrüt oldu. Sırada evler var. Evleri de zümrüt yapacağım. Ama ondan önce metro projesi için şu matkabı getirdim. Artık... Aa, aa, kazabiliyor muyum? <laughs> Oho, kazabiliyorum. Bir de ayakkabı sayesinde yerlere zümrüt yapıyorum. Bu da demek oluyor ki buraya kocaman bir tünel açabilirim arkadaşlar. Sonsuz bir tünel. Kas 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 kas. Woohoo! Ve deli gibi zümrüt kazanıyorum arkadaşlar. Burayı tamamen bir zümrüt dağına çevirmeye karar verdim. Şöyle şöyle şöyle. Woohoo! Aa! Aa! Lan lan!
Oh tamam, iyiyim iyiyim iyiyim. Çakıllar üstüme düştü. Ve koca bir dağı neredeyse deldik geçtik arkadaşlar. Yok ettik. Şimdi şuraya şöyle bir şey yapacağım. Buranın etrafını da kapatacağız. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şöyle hemen duvara alacağım. Şöyle güzel bir duvar çekeceğim etrafına. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle buraya kocaman bir alan yaptım. Neden yaptığımı size videonun sonunda göstereceğim. Ve köyümüz de artık tamamen tamamen zümrüt oldu yani neredeyse. Şuna bakın. Ve arkadaşlar 1 milyon zümrüt oldu neredeyse ve şunu alacağım. Ne olduğuna dair bir fikrim yok. Zümrüt lazer saldırısı gökyüzünden katman kayasına kadar inen bir ışın fırlatır diyor. Bom!
400 yapalım gidelim.
Yabancı değilim.
Yandex'e geç. Yapay zekalı arama özelliği ya zekayla aradığını kolayca bul.
İkisini bine bırakırım.
Yandex. Aradığını bulma motoru.
Algida'nın 35. yılında 35 milyon bedava. Seçili Algida ürünlerindeki bedava yazılı kodu Algida ile kazan uygulamasına gir. Yeşil etiketli bakkal veya Migros'lardan bedavanı al.
Oo! Oo! Arkadaşlar <laughs> bir dakika, bunu nerede deneyeceğimizi şimdi size gösteriyorum hemen. Bakın şimdi bu alanı boşuna yapmadık arkadaşlar. Burayı seçiyorum ve buradan şimdi inecek gökyüzünden. Oo! <laughs> Şuna bakın. Ve bana manyak gibi zümrüt kazandırıyor arkadaşlar. Burası katman kayasına kadar iniyor. 30 bin veriyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada koyduğum her alana şu şekilde bunları yerleştireceğim ve bunlar bize zümrüt kazandıracak. Bakın bakın. Woohoo! Kas kas kas. <laughs> Tamam, burası zümrüt madenimiz arkadaşlar. Şöyle buraları hemen zümrütlerle dolduralım. Aman biz kalmayalım altında, çok sıkıntı yoksa. Aynen öyle, işte bu. Ve sırada şöyle bir şey var arkadaşlar. Oğlum 300 zümrütüm kaldı. Oğlum 250 milyar milyar harcıyorum, 300 kaldı ya. İnanılmaz. Son olarak bu umarım bir atom bombası değildir çünkü bombaya benziyor. Bir zümrüt meteoru çağırır abi. Bunu ben köyüme atmak istemem tabii ki de. Bunu nereye atsak biliyor musunuz? Buraya atalım ya. Burası zaten artık bir kazı çalışma alanı olduğu için. Umarım oyunum çökmez. Şöyle şuraya doğru atıyorum. Abo! Geliyor. Oha geliyor. Üstüme doğru mu geliyor? Lütfen bana gel. Oo! Bir daha meteor atarken kendi üstüme atmamaya dikkat edeceğim arkadaşlar. Ve meteor ne yaptı burayı ya? Yine kendimi patlattım ya. Lazer kadar iyi değilmiş bu meteor, hem de tehlikeli. Ben bunu istemiyorum. Git. O kadar para verdik bir de. Of ya. Bir zümrüte bana End portalını mı veriyor? Zümrüt end portalı. Ama ondan önce ben bu atom bombasını almak istiyorum. Her yere zümrüt lazeri yapacağım. Ve meteor atacağım. Arkadaşlar biraz abartmış olabilirim ama artık bunu alabilirim. Zümrüt ejderha bombası mı? Sadece ejderhalar için kullanılır. Siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz değil mi o zaman? Şimdi hemen zümrüt end portalımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Oha zümrütten. Gerçekten zümrütten olmasını beklemiyordum burada. Şuna bakın. Gözler bile zümrüt. O zaman köyüm için, her şey için artık gitme vakti. Hop. Merhaba. Gel buraya ejder. Sana ufak bir haberim var. Bu bombayı senin için getirdim. Bu bomba ya tüm endi ve beni patlatacak ya da sadece seni öldürecek. Umarım sadece seni öldürür. Neredesin? Gel buraya. O zaman bu senin için. O bana doğru geliyor bu. Oo!
Oha! Oha! Ejderhayı tek attı ve tüm endi zümrüte çevirdi. Bu ne arkadaşlar? Şuranın haline bakın. <laughs> Tüm gezegen zümrüt oldu arkadaşlar. Gerçekten. Ama benim bitmemiş bir işim var arkadaşlar. Ben senden bir tane daha alıyorum. Ey köy halkı. İşte değişimin tam sırası. Kullanamıyor muyum burada? Hayır. Sadece End'de çalışıyormuş ya. Neyse, bence yine de güzel bir köyümüz oldu arkadaşlar. Eğer videoyu bırakırsanız yorumlara zümrüt yazın. Kimler sonuna kadar izlemiş göreyim. Sağdan soldan devleri izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.